Polise yapılan ihbar korkunç olayı ortaya çıkardı. Hasan Ceylan önce sevgilisini öldürdü, ardından aynı tabancayla kendi kafasına sıktı. İzmit'te yaşandı olay. Hasan Ceylan'ın ve sevgilisi Gözde Vural'ın arkadaşları kendilerinden iki gün haber alamayınca polise ihbarda bulundu. Polis ekipleri verilen adrese gitti, kapıyı çalsalar da kimse açmadı. Çilingir yardımıyla kapıyı açan polisler içeriye girince gerçek anlaşıldı. Hasan Ceylan ve Gözde Vural başından vurulmuş halde kanlar içinde bulundu. Yapılan incelemede Hasan Ceylan'ın sevgilisi Gözde Vural'ı tabancayla başından vurup sonra da kendi başına sıkıp intihar ettiği belirlendi.